Merhaba arkadaşlar, şu an ben balkondayım arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar oyun videosu falan çekmeyeceğim. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Buradan beni izleyenlere. Buradan belki like atıyorsunuzdur, belki izleme daha çok çoğaltıyorsunuzdur arkadaşlar. Ama yine de arkadaşlar YouTube'da arkadaşlar şimdi biraz gezinirken, evet YouTube'da gezinirken herhalde tahmin etmişsinizdir yani YouTube'da gezinirken arkadaşlar bir an arkadaşlar karşıma bir ihlal şeyi çıktı arkadaşlar. Bir tane videom, bilmiyorum hangi videom ama bir tane videom ihlal almış arkadaşlar. Şimdi YouTube dedi ki arkadaşlar bir tane daha ihlal alırsam bir hafta boyunca canlı yayın, video, yayınlama hiçbir şey çekemeyeceğim arkadaşlar YouTube'da. Arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar o yüzden bir videoyu çektim arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle oldu arkadaşlar. Biliyor musunuz mu ne yazıyordu? Bir daha YouTube yazıyordu ki bir daha da uyarıyoruz. Bir tane ihlal zaten almışsın. Bir tane daha ihlal alırsan arkadaşlar dedi ki bir tane daha ihlal alırsan, tam bir tane daha ihlal alırsam şöyle neydi lan? Bir tane daha ihlal alırsam kanalım direkt kapanmayacak. Bir hafta boyunca, evet bir hafta boyunca canlı yayın, yayınlama, video hiçbir şey çekemeyeceksin arkadaşlar diye yazmıştım. Evet, günlük videomuz bitti arkadaşlar. Hadi bay bay. Hadi bay bay.